Adana'nın meşhur şalgamı, kebapların vazgeçilmez arkadaşı, doğal şifa kaynağı. Arkadaşlarımız Halil İbrahim ve Fırat Yıldız şalgam suyu üretim tesisine girdi ve şalgam suyunun nasıl yapıldığını sizler için kaydetti.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek, Adana güzel derler, heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek,
Biraz acıklı. Acı.
Heye kardeş kalk.
Abi bunu tarif edemeyiz, içilmesi lazım.
Siyah havuç, bulgur mayası, tuz ve çelem. İşte Adana'nın meşhur şalgam suyu bu malzemelerden hazırlanıyor. Bugün İlhan Usta'ya hem şalgamın tarifini soracağız hem de türkülerini dinleyeceğiz.
Mi? Haya kardeş kalk gidek. Bunların hepsi taze ve doğal olması gerekiyor. Havuçları böyle doğramazsak renk vermez. Bulgurun bir ufağı bir setik deriz. Onu alırız. Teknelerden onu mayalarız. Bir hafta bekletiriz.
Şalgama rengini veren siyah havuç. Ancak siyah havucun belli bir standarda göre işte bu şekilde doğranması gerekiyor. İşte bu standart yakalandığında şalgamın kalitesi o kadar iştah açıcı oluyor.
Göz olaydım halına, geleceksen şimdi gel. Siyah havuç dediğimiz rengini verir. Çelem dediğimiz tadını verir. Maya ekşitmesini verir efendim. Her gün bir bardak içersen gribi önler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ciğerleri temizler.
Malzemelerimiz artık hazır, sıra geldi mayalanmasına. Peki İlhan Usta, şalgamı nasıl mayalayacağız?
Öncelikle fıçı havuçlarımızı koyuyoruz. Bir tona 200 kilo koymamız gerekiyor. Maya suyunu da döktükten sonra efendim tuzu var. Tuz, kaya tuzu. Yani normal tuz değil. Bir gün sonra da çelemini koyuyoruz. Ondan sonra 20 gün bekletme alıyoruz.
Bu beyazlık nedir?
Şimdi bu beyazlık onun mayası. Yani bu olmazsa olmaz. Bu şu an fermentasyon sağlıyor.
İlhan Usta şarkı ve türkü söyleyerek şalgamlarını hazırladı. Sıra geldi satmaya. Yine İlhan Usta görmüş olduğunuz gibi şarkı ve türküler söyleyerek şalgamlarını satıyor.
Arıyorum, arıyorum, açmıyorsun. Hadi buyur gel derlenme, maraklanıp söylenme. Ya neredesin nerede? Niye telefonuma bakmıyorsun?
Şalgam içtiğini dilin beynine gönderecek. Bunda bu lezzet var.
İçmemem lazım. Midemde şey var, reflü. Ona rağmen içiyorum. Gerisini siz düşünün ya. Ya doktor içme dedi de ya mecbur içiyoruz.